Şeytana Allah'a sığınırım. Gerçekten sizden olduklarına dair Tevbe Suresi elli altı. Gerçekten sizden olduklarına dair Allah'a yemin ederler. Oysa onlar sizden değildirler. Ancak onlar ödleri kopan bir topluluktur. Yani Müslüman olduklarına dair yemin ediyorlar. Müslüman olduklarına dair takva alametleri gösteriyorlar. Çok titiz olduklarını, her konuda e, dinin hükümlerinin oluşması konusunda e, özenli olduklarını söylüyorlar. Yemin ederek, oysa onlar sizden değildir, oysa onlar Müslüman değildirler diyor Allah. Ancak onlar ödleri kopan bir topluluktur. Sürekli korku içinde yaşar. Mesela gazetede bir haber çıkar, ondan korkar. Biri bir şey söyler, ondan korkar. Bir yerde bir şey olur, ondan korkar. Cildinde herhangi bir şey olur, ondan korkar. Veyahut her an öleceğinden korkar. Hastalanacağından, yaşlanacağından korkar. O korku içinde yaşarlar. Eğer onlar bir sığınak ya da kalacak mağaralar veya girebilecekleri bir yer bulsalardı, hızla oraya yönelip koşarlardı. Normalde Müslümanların yanında durmak istemiyorlar. Fakat sığınacak böyle emin bir yer arıyorlar. Yani e, bir ev, bir imkan, bir para kaynağı, yiyecek kaynağı. Yani Müslümanların yanında da çıkar için kaldıkları anlaşılıyor. Bak Allah diyor. Eğer onlar bir sığınak, mağaralar veya girebilecekleri bir yer bulsalardı, herhangi bir sığınacakları bir yer bulsalardı, hızla oraya yönelip koşarlardı. Yani onu bulduğunda hemen koşarlar diyor Allah. Hemen yanınızdan kaçarlar. Çünkü çıkarcı oldukları için nasıl böyle e, bir vahşi hayvan e, yiyecek bulduğunda hemen oraya doğru koşar. Bunlar da vahşi bir hayvan gibi o buldukları yiyeceğin olduğu yere koşarlar ve oraya sığınırlar diyor. İne sığınır gibi sığınırlar diyor. Evet. Eğer onlar Allah'ın elçisinin verdiklerine hoşnut olsalardı diyor. Yani peygamberin onlara sağladığına yahut Mehdi'nin onlara sağladığı imkanlarda hoşnut olsalardı diyor. Ee, daha güzel olurdu diyor Allah. Evet. Bize Allah yeter, Allah e, pek yakında fazlından verecektir demeleri gerekirdi diyor Allah. İnşallah. İnşallah.